Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric Savaşçı dizisinin çekimleri sırasında kendini sakatladı. Bildiğiniz üzere Erkan Meric Savaşçı dizisinde bizim sevilen keskin nişancımızdır. Arkadaşlar, Erkan Meric çekimlerdeyken bilmeden silahıyla kendine zarar verdi ve silah kafasına değdi. Kafası yarıldı. Şu an hastanede, durumu iyi fakat gözünün altında morluklar var ve yüzünde yaralar var. Ee, birazcık da çok kötü hasar görmüş, kendisine çok büyük bir şekilde darbe değmiş. Arkadaşlar, sizlerle Erkan Meriç'in son durumunu paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.